Sokrates'e hoş geldiniz. Dünya Kupası bugün başlıyor ve biz de Kupa As'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Ben Can Önduygu, Orkun Çolakoğlu ve Onur Erdem'le beraber sizlerle olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Heyecan var mı?
Yani biraz.
Yine de Dünya Kupası başlıyor.
Tabii canım yani.
Keyifli olacak. Bir hatırlatma yapalım başlamadan. Sokrates'te kupa boyunca çok özel ve eğlenceli içerikler sizlerle olacak. Lütfen abone olun ve bildirimleri açmayı da unutmayın diyelim. İşte şu anda Sokrates ve Katar'ı aynı karede görüyoruz. Çünkü Yusuf Berk Kısa Sokrates adına Katar'dan takip edecek kupayı ve bizlere o da özel içerikler sunacak. Artık yavaş yavaş kupadan bahsetmeye zamanı geldi. Açılış günü ancak tabii belli soru işaretlerini de beraber taşıyan bir organizasyon. Heyecan biraz var dedin abi. Nasıl hissediyorsun kendini Dünya Kupası'nın bu ilk gününde?
Ya bütün dünya kupaları herkes için önemli. Herkes için de heyecan verici ama yani işte son bu hani Katar olması ve onun devamındaki sebeplerle beraber işte son iki gün gelen haberler, işte bir tanesi işte içki satışının yasaklanması stadyum çevresinde, işte Katar'da bazı yetkililerin orada açıklamaları vesaire. Bir de dün Infantino'nun yaptığı açıklama da yani biraz hani 3 saatte bira içmeden içmeseniz ölmezsiniz gibi.
Evet.
Yani hani Infantino'ya da yani ne bileyim rüşvet almasanız ölmezsiniz. Ne bileyim Dünya Kupası'nı doğru düzgün bir yerde yaptırsanız ölmezsiniz. Bütün geleneğini bozmasanız ölmezsiniz de denebilir yani karşılık olarak. Yani buna karşılık verilecek cevap bu mudur? Ondan çok emin değilim. Yani siz de içmeyi verin işte gibi bir üstten bir üst perdeden saçma sapan bir cevap vermiş. O yüzden de hani ilk maçta Katar Ekvador en büyük isimlerin, ülkelerin olduğu bir maç olmamakla beraber hani herhalde hafta içiyle beraber daha net bir giriş yapacağız turnuvaya. Yani top döndükten sonra birazcık herkesin gözü artık oraya dönecek gibi. Çünkü oraya dönemiyoruz.
Yani evet, ölmezsiniz deyince zaten <laughs> birçok şey yapınca ölmeyiz, öyle yaklaşmamak gerekiyor.
Yani
Başka açıklamaları da oldu abi Infantino'nun. <coughs> Diyor ki ben Avrupalıyım. Dünyanın dört bir yanında 3000 yıldır yaptıklarımız için ahlak dersi vermeden önce özür dilemeliyiz. Eğer Avrupa bu insanların kaderini gerçekten önemsiyorsa bu işçilerin bir kısmının çalışmak üzere Avrupa'ya gelebilmesi için yasal yollar oluşturabilir. Onlara biraz gelecek ve umut verebilirler şeklinde yaklaşıyor. Sen ne dersin bu iddialı demece?
Ya şimdi program biraz böyle hani Dünya Kupası eleştirisi ve Katar'da yapılmasına eleştiri gibi başlamış olacak da bu açıklamalar üzerinden gittiğimiz için. Ya şu açıklamanın aldığımız kısmında mesela fena başlamıyor da ondan sonra evrildiği yer şey gibi oluyor. Ben Avrupalıyım, biz önce özür dileyelim, ondan sonra biz bir takım haltlar yedik. Şimdi de Katar'ın sırası gibi bir savunmaya dönüşüyor.
Evet.
Hani bu çocuklara şey yaparlar ya, o sana vurdu sen de yanağını çevir Bunun gibi bir şeye evriliyor açıklama. Hakikaten yani devamına bakıyorsun, işte Avrupa o kadar önemsiyorsa işçilere kendisi istihdam olanağı yaratsın vesaire vesaire. Şimdi Avrupa'nın iki yüzlü davrandığını falan sabaha kadar söyleyebilirsin. Fakat konu bu değil ya da Infantino'nun muhatap olduğu soru buna yönelik bir soru değil. O bir kaçış noktası sadece. Fakat hani biraz önce Onur Infantino ile açtı ya ve onun işte bu 3 saat içmezseniz bir şey olmazsınız, ölmezsiniz demeciyle birlikte. Infantino zaten böyle bir figür. Farklı bir açıklama beklememek lazım.
Ya bir FIFA başkanından zaten ne bekleyebilir? Çok iyi bir insan olmasını <laughs> bekleyebilir misin?
Hayır. FIFA başkanının ama Dünya Kupası'ndan evet.
Hayır, Infantino ama ekstra puppet show bir adam gibi geliyor. Bilmiyorum yani belki de bu dönemde bu görevi üstlendiği için de.
Proje çocuk Infantino diyebilir miyiz mesela? Proje çocuk.
Yani öyle.
Ya şöyle bir saçmalık var. Ya FIFA başkanının Dünya Kupası'ndan bir gün önce ana gündem maddesi bu olur mu ya? Yani tam elbette şimdi detayı bilmiyoruz. Basın toplantısı soru gelmiştir, soruya karşılık cevap vermiştir vesairedir de. Yani bir bunların geleceği belli yani ona göre bir açıklama yap. Yani Dünya Kupayı, futbolu, topu, oyunu öne çıkaracağına yani hani şu anda girdiği yerlerde manası manası yani durduk yere konuşulan şeyler bunlara döndü yani.
Bir de bu 3 saat içmezseniz bir şey olmaz şeyine biz biliyorsunuz çok aslında <laughs> aşinayız.
Öyle. <laughs>
<laughs> Şimdi buna 3 saat diye başlarsın, ondan sonra 10 saat de içme, yani teknik olarak 10 saat de içmezsen ölmezsin, hiç içmezsen de ölmezsin de çizgiyi oraya çekersen o çizgiyi arkaya alırlar.
Evet.
Infantino da o çizgiyle birlikte gider zaten. Gitmeye razı da.
Üçüncü dönem tek aday olarak çıktı. Seçildi mi bilmiyorum da yani büyük ihtimalle bir dönem daha olacak Infantino'nun. Şöyle devam etti açıklamalarına. Eleştirileri anlamakta güçlük çekiyorum. Katar ilerleme kaydetti. Elbette Katarlı, Arap, Afrikalı, eşcinsel, engelli ya da göçmen bir işçi değilim. Ama onlar gibi hissediyorum çünkü yabancı bir ülkede ayrımcılığa ve zorbalığa uğramanın ne demek olduğunu biliyorum demiş. İşte Çilliymiş ilkokulda, kızılmış falan, dalga geçiyorlarmış o yüzden. Ama bu da ilginç bir analoji diye <laughs> düşünüyorum.
Gerçekten büyük bir benzerlik varmış yani.
Yani çok ilginç açıklama.
<laughs> Neyse ya.
Bak gerçekten yani saçma şey gibi böyle ödül törenine konuşmaya çıkıp ne konuşacağını bilmeyip saçmalayan çok insan gördük ya. Hani dünya barışı, işte ezilenler, ayakta kalanlar gibi böyle genel bir toparlamada böyle random konuşulmuş gibi bir demeç. Yani ne dediği de belli değil, neye girdiği de belli değil. Neyse geçmiş olsun.
Atmosfer nasıl Katar'da? Biraz onu konuşalım istiyorum. Biraz soru işaretleriyle başlayan bir kupa. Katar'da atmosfer nasıl sorusu gündemde ve özellikle başka ülkelerden taraftar kiralandığı yönünde bilgiler var ve Metro'dan bir video. Herhalde çok komik bir manzara bu ya. Yani başka ülkelerden insanların kiralık olarak Dünya Kupası taraftarlığı yapması bütün olaya ters yani.
Arjantin de geldi. Yani Arjantin'i gördüm.
Çok ilginç değil mi ya Arjantin? Yani hani
Arjantin'de biliyorsun yalnız şey çok vardır zamanında giden. Güney Amerika'da daha çok Arjantin'de kümelenen Araplar ya.
Alman. Var. Alman da var.
Suriyeliler falan yani yıllar önceden giden.
Var.
Benim aklıma onu getirdi.
Ya ama şöyle bir şey.
Oradan bir savunma kurgulanabilir.
Yani nasıl bir mantık ya? Yani kalkayım ben İngilizce football's coming home söyleyen İngiliz olmayan Hindistan, Pakistan vatandaşlarından gruplar oluşturup 30'luk 40'lı gruplar halinde bunları taraftar diye ortaya salmıyor. Ya bu nasıl bir fikir? Kimden çıktı bu fikir çok merak ediyorum mesela.
Yani bir de taraftarlar gelecek deniyordu aslında ama gelecek olanlar yani kiralık taraftarlar mıydı?
İnanılmaz bir fikir ya.
Biletler alındı falan diye çok şey okumuştuk ama herhalde iptal oldu onlar.
Hiç bilmiyorum.
Ya ama şu manzara turnuva başlamadan insanın biraz hevesini kaçıran bir durum herhalde.
Abi komik, cringe.
Komik.
Yani hani Katar'dan görüntülerle işte 32 takıma sanal, yani suni taraftar grupları yaratıp 30-40 tane erkeği Brezilya formalı, 30-40 tane Arjantin formalı erkeği ortalarda dolaştırmak yani bana çok mantıklı gelmedi yani. Bilmiyorum. Bayağı da şey garip, garip diyeyim yani. Garip olsun hadi söyleyeyim son söz.
10 dakikada kupayı bitirdik.
Hadi bay.
<laughs>
<laughs> Yok ya daha başlamadı. Başlayınca başka şey olur.
Yok, daha şimdi aslında yavaş yavaş kupanın daha sahaya yönelik taraflarını da konuşacağız. Kış dönemindeki ilk Dünya Kupası ve aynı zamanda sezon bölünüyor. Bir hafta sonra Dünya Kupası başlıyor. Bunun avantajları, dezavantajları olarak nelerden bahsedebiliriz? Martinez diyor ki mesela Belçika hocası, bence en hazır olduğu oyuncuların turnuva olacak diyor. Katılır mısınız?
Yani bunu konuşmuştuk. Hatta seninle karşılıklı işte tesadüfen bana da Martinez'in teknik direktörü olduğu Belçika'nın grubu gelmişti. Ve ya belli bakımlardan evet böyle bir şey var. Bu tamamen böyle hadi canım öyle şey olur mu diye kenara itilebilecek bir açıklama değil. Çünkü genelde zaten futbol sezonunda hani iki devreye ayırırsan ilk devrede oyuncuların bu dönemde zirve formlarına ulaşmaları beklenir. Hep şey muhabbeti yapılır ya, sezonun bu döneminde iyi futbol beklenmesin, şu döneminde iyi futbol beklenmesin. Bu mesela o mazeretin geçerli, bu dönem işte o mazeretin geçerli olmadığı dönemlerden biri.
Aralığa doğru zirve yapacağız. Bu İngilizlerin bak 33 derecede böyle bir problem var mesela. 33 derecede özel bir alet getirmişler.
Hı hı.
Antrenman sonrasında buzul bir şeysi unuttum.
Şimdi yani oyuncuların evet form tutup buraya gelen oyuncuların her birinin hemen sonrasında da kupaya devam edecek olmaları böyle bir etki yaratabilir. Fakat bununla birlikte başka problemler var. Birincisi milli takımlar zaten teknik adamların ellerindeki kadroyla fazla çalışma penceresi bulamadıkları, bundan kaynaklı teknik problemler yaşadıkları, sahaya yansıyan problemleri yaşadıkları takımlardır. Şimdi hiç yok o pencere. Yani direkt olarak toplandılar ve bir kupaya başlayacaklar. En azından eskiden böyle bir 3 haftalık falan bir hazırlık dönemi oluyordu Dünya Kupası büyük turnuva öncesinde. Şimdi o yok.
Bu bir problem. İkincisi yine örneğini çok konuşmuştuk. Yani özellikle Martinez'in çok sıkıntısını çekebileceği bir şey. Romelu Lukaku gibi bazı önemli örnekler sakatlıkla birlikte buraya geldiler ve ilk maçları belki kaçıracaklar. Kupa içerisinde bir form tutabilirlerse tutacaklar ya da tutamayacaklar. O tip örnekler için, o tip oyuncular için hiç de aslında Martinez'in söylediği şey geçerli olmayacak. Martinez'in söylediğinden buraya tam takım hazır gelen ve o tip bir böyle hazırlık dönemine de, antrenman dönemine de diğerlerine göre fazla ihtiyaç duymayan takımlar avantaj sağlayabilir. Ama bu takımların sayısı kaç tane? Bunun üzerine de düşünmek lazım. Yani ben öyle bir çırpıda 15 takımı falan o kümeye dahil edebileceğimizi pek zannetmiyorum.
Gerçekten çok formda gelen takım, öyle her şey hazır. Dört başı mamur takım sayısı çok az geldi bana. Sen ofiste...
Bir daha bir şey de görmedik. Hazırlık maçı falan da görmedik doğru düzgün. Hani takımların takım halinde ne durumda olduklarını bilmiyoruz.
Evet.
Yani şey, hani rulet gibi başlayacak yani.
Bu arada o deminki alet galiba stadyumlarda da olacak. Bayağı klimalı statlar olacak.
Klima, klima. Evet. O aletin büyüğü.
Yani bir de evet, acaba nasıl bir fatura gelir yani?
Çok dert edeceklerini zannetmiyorum ya faturayı.
<laughs> Doğru. 2 saattir turnuvanın şarkısı dilinden düşmüyor.
İnanılmaz şarkı. Değil mi
Biraz
Yani keçi.
şarkıyı?
söyle o zaman.
Haydi.
Salam aleyküm diye başlıyor. Ondan sonra devam ediyor. Sonra bir FIFA lafı geçiyor. Mundial var. Sonra tuka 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 diye devam eden bir şarkı. Çok ilginç bir şarkı. Sen Nicki Minaj'ın olduğuna...
Nicki Minaj varmış şarkıda, evet.
Var mıymış?
Nicki Minaj.
Ha şey miymiş bu? Bir böyle toplu...
Evet, böyle düet, feat. Maluma ve Myriam Fares sanırım bu isimler yapmış şarkıyı. Raga Oktay'ın mı vardı ya? Selamun aleyküm.
Öyle hatırlamadım onu.
Aleyküm selam aleyküm. <laughs> Ona benzer bir şey vardı sanki. Böyle sansasyonel bir açılış oluyor ya. Dünya Kupası'ndan bir gün önce
Bugün şeyi de gördüm. Akşam şeyde görürüz açılış töreninde. Nasıl bir açılış töreni olacağını lazerlerle bir şeyler var. İşte görüyorsun böyle ateş mi artık neyse bir şekilde böyle onlar çıkıyor, bir anda birleşiyorlar FIFA yazıyor. Bir anda birleşiyorlar Katar yazıyor. Bir anda birleşiyorlar 2022 yazıyor falan. Güzel denemeleri var Katarların. Çok iyi ve yeterince makul bir parayla denenemeyecek şey yoktur diyebiliriz.
takım bile kurdular kendilerine. Bayağı da fena olmadı. Abi ilk hatırladığın Dünya Kupası hangisi?
Hatırladığım derken bilinçli izlediğin diyorsan 94 ama şey olarak 90.
Yani böyle hani hayal meyal böyle. Evet. 90.
Ben de hayal meyal 90'dan bir iki maç var. Birkaç maç var yani.
Şöyle bir açılış günü şeyiniz var mı, hikayeniz? Şunu unutamıyorum, bunu unutamıyorum.
Abi Şabalala. Bir de ilk maç ben hiç Vuvuzela ile karşılaşacağımı düşünmemiştim ya 2010'da.
Aa,
Yani o ulan diyorum bir vızıltı var, bir şey var yani ve ben bu turnuva 64 maç boyunca bunun devam edeceğini hiç tahmin edememiştim.
fenaydı.
Şaka falan herhalde dedim. Hani Güney Afrika maçlarında falan bir şey yapıyorlar, ne bileyim seyirci baskısı falan öyle bir şey mi çalıştılar acaba derken Çok kötü olmuştum.
Aralık.
Çabalar'ın golünü de ve o dansı da iyi hatırlıyorum. Bir de şey hatırlıyorum ya işte 90 açılış maçı Arjantin Kamerun muydu?
90'ı hiç yok.
90 açılış maçını nereden hatırlıyorsun abi?
İşte onu hatırlıyorum zaten bir tek.
Allah Allah.
Yanlış hatırlamıyorum. Şeyin kafayla gol attı, 1-0 yeniyor hatta Kamerun.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum. O maç olması lazım. Onu hatırlıyorum mesela.
Ben de Hasan Şaş'ın golünde ilkokuldaydım ve en yüksek değildi değil mi?
Açılış maçı değil oğlum o. Hı.
İkinci.
Değildi.
O desibeli unutamıyorum ya. Yemek sepetine geçelim mi?
Geçelim.
Yemek sepetinde pizza şöleni var. Maçlara eşlik edecek çeşit çeşit pizzalar özel indirimleriyle sizleri bekliyor. Üstelik seçili pizzacılarda toplamda 210 liraya kadar kupon fırsatı için hemen siparişinizi verin. Futbol keyfini ikiye katlayın. Burada da iki tane pizzamız var. Güzel gözüküyorlar. Aynı zamanda hazırlık döneminin en hızlısı da Lionel Messi seçtik. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'ne de bayağı iyi oynadı, iyi gözüküyor.
Ne diyorsun?
Normal. Zaten yani hazırlık döneminden öte işte Messi de biraz önce bahsettiğim yani o hani sezonun şu ana kadarki kısmını futbol sezonunun ilk yarı diye adlandıracaksak onun en formlu oyuncularından biri Messi.
Sezona girişi bayağı iyi.
Bir de bu kupaya gelirken hakikaten çok pozitif bir atmosferde geliyorlar. Yani ben bundan bir yıl, 1,5 yıl öncesine kadar Arjantin'in 2022 Dünya Kupası'nda bu kadar pozitif, bu kadar böyle beklentileri yükseltmiş olarak ve takım olarak kenetlenmiş halde geleceğin fikrine biraz uzaktım. Biri söylese
Copa Amerika sonrasına, öncesine kadar.
ya evet, hem öyle hem de yenilmezlik serisi, işte onlar dışındaki bazı başka faktörler, yani Avrupa takımlarının yaşadığı problemler vesaire vesaire, hepsi buna bir kat çıktı ve büyüdü büyüdü. Arjantin üzerinde şu anda ciddi bir hype oluşmuş durumda tekrar. Aslında yani gerçekten 1,5 sene öncesine falan gitsen bu pek pek beklenmeyecek bir şeydi. O gün için uzak gözüken bir senaryoydu. Messi çok formda. Messi'nin formu da mesela geçen sene çok tartışılıyordu.
Evet.
Yani Paris Saint-Germain'e gitmekle hata yaptı işte şimdi şey yarışında Ronaldo'nun gerisine düştü.
Bir de mesela geçen sene Ronaldo 20 gole yakın işte katkı verirken Messi çok az.
Tabii Messi Fransa Ligi'nde fazla gol atamadı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nin yine hayal kırıklığı bitti. Arjantin milli takımında da hani işler yolunda gitmezse Messi kariyerine düşük notta bir şey koyacak, final yapacak gibisinden bir anlatı oluşmaya başlamıştı. Hakikaten o gün için de doğruydu yani. O gün için bu algı yanlış bir algı değildi.
Ben mesela Paris'te bu şekilde sezona başlayacağını hiç tahmin etmemiştim.
Ama evet, bugüne geldiğinde takım içerisinde de yani ne bileyim Paris Saint-Germain'de Messi'nin tam tersi bir form grafiği yakalaması için aradan Neymar'ın çekilmesi falan gerekir diye belki düşünüyordu.
düşünürdün geçen sene. O üçlü devam etmesine rağmen evet bir teknik adam değişikliği oldu ama Messi'nin formu çok yukarıya çıktı. Dünya Kupası'na doğru müthiş ritim yakaladı, onu devam ettirdi, bir sakatlık geçirmedi vesaire. Ve çok hazır geliyor buraya.
Allah bozmasın diyorum.
Geçen sezonu Real Madrid eşleşmesini hatırlıyorum Paris Saint-Germain'in. Messi o kadar kötü gözükmüştü ki o elendikleri maçta. Ben de aslında biraz öyle düşünmüştüm. Yani artık düşüşte olan bir kariyer ve yavaş yavaş da maalesef.
Yani Ronaldo'nun bu sezonki hali geçen sene Messi'nin Paris'teki ilk dönemine çok benziyor.
Ama herhalde bu seviyedeki sporcular abi fiziksel olarak kendilerini çok iyi tanıyorlar ve nerede pik yapmaları gerekiyorsa oraya göre bir program hazırlayabiliyorlar kendilerine.
Orası öyle. Yalnız bence şu da var. Messi Barcelona'daki, şimdi Paris Saint-Germain'in de ötesine gidelim. Barcelona'da da son ana kadar her şey, her ay, her maç, her hafta süper geçmedi Messi için. Bunu izledik ve birlikte, hep birlikte tanıklık ettik. Messi
Yani kulüp adına diyelim. Messi adına genelde iyi geçiyordu çoğunlukla da.
ama şöyle bak, şunu söyleyeceğim. Zaman zaman Messi'nin de kaybolduğu maçlar oluyordu. Messi kariyerinin, yani Barcelona kariyerinin de son dönemlerinde, son sezonlarında artık biraz da taşınması gereken bir oyuncu haline geldi. Ya da o taşınması gerekliliği biraz daha ortaya çıktı.
Ya da o da şey de olmuş olabilir.
Belki öyle ifade etmek gerekiyor.
Yani o da bir salmış olabilir. Çünkü takım da kötüydü bir ara falan, hani koşmadığı, yürüdüğü çok maç hatırlıyorum mesela.
Abi bir de yaş da ilerledi.
Evet.
Yani anlaşılır bir tarafı da var. Şimdi bu seneki Paris Saint-Germain belli bir iki değişimle birlikte biraz daha sadece Messi değil, Messi, Neymar, Mbappe üçlüsünü taşıyabilir hale geldi. Arjantin milli takımı da bence zaten en büyük fark o. En çok konuşulan da bu. Arjantin'in önceki Arjantinlerden en büyük farkı Messi'yi taşımaya en namzet, en hazır takımı oluşturmaları, en hazır kadroyu oluşturmaları. Zaten biraz da bu hem yenilmezlik serisi hem bu kupaya gelirken yakaladıkları form, onlardan beklentilerin daha büyük olması bu durumla alakalı bir durum.
Bir de Maracana'da Brezilya'yı yenip Copa America almak da şöyle yani üstünden birkaç ton yük almıştır Messi'nin diye düşünüyorum.
Yani tayfa olarak bak oyunculara, Messi'nin arkadaşlarına, takım arkadaşlarına, evet, seçilmiş olarak futbolcu özellikleri olarak da uygun olmakla beraber ruhen de tamamen bir adanmışlık söz konusu ve birçoğunun muhtemelen çocukluk kahramanı, en büyük kahramanı bir Arjantinli için, yani 21-22 yaşındaki bir futbolcu için muhtemelen yani ondan daha büyük bir figür yoktur. Yani bu dönem için söylüyorum. Maradona olabilir ama hani o yaş grubu için söylüyorum. Şu anda beraber oynadıkları için söylüyorum. Onlar da kendi nasıl söyleyeyim, idolleriyle beraber ona bir kupayı armağan ederek bunun da bir parçası olma fırsatı, yani işte biz gerekirse sahada onun için ölürüm diyebilmeye kadar götürebilecek bir adanmışlıkları var.
İdolleri.
Ya bu şey de olabilir. Yani bir noktada ters de tepebilir. Hani Fazla adanmışlığın ne sonuçlara sebep olduğunu hatırlıyoruz yani. Ama genel olarak istim üstüne geldikleri kesin.
Yani Scaloni de aslında ona dikkat çekiyor. Bir maçtan bahsediyor. O maçı mesela iyi oynamadık ama kazandık. Yani bu ters de tepebilir Dünya Kupası'nda. Bu yenilmezlik serisi devam edecek diye bir garanti yok. Bir maçı kaybederseniz bir anda hop olayın dışındasınız diye Scaloni. Ve herhalde bu da birazcık ekstra bir baskı yaratır mı Arjantin üzerinde? Bu 3 yıllık yenilmezlik serisini ister miydi yani Scaloni bu kupaya gelirken, ben emin olamıyorum.
Bence isterdi abi. Yani samimi olarak daha çok isteyeceğini düşünüyorum ben. Oyuncuların da. Çünkü şöyle bakmak lazım. Arjantin'in üstünde zaten hep bir baskı olacaktı. Yani Arjantin berbat durumda da gelse buraya yine bir hani 2018'deki Arjantin görüntüsünü hatırlayalım. O günkü gibi gelse yine de ya Arjantin hiçbir şey yapamayacak nasılsa diye bir kenara atılmayacak ya da üzerlerindeki baskı tamamen kalkmış olmayacaktı. Bu farklı bir şekilde tezahür edecekti o baskı. Bu defa da üzerlerinde belki o yenilme halinin getirdiği bir özgüvensizlik olacaktı. Bu Arjantin takımının o özgüveni yakalamaya ihtiyacı vardı. Yani senelerce çok fazla kaybettiler. İşte bir ara o üst üste kayıplardan ötürü Messi hatırlıyorsunuz. Milli takım bıraktı ve yani sorun bende belki de falan gibisinden böyle daha mistik bir tarafta aramaya başladı problemi. Ondan sonra o Copa Amerika şampiyonluğu da dahil olmak üzere kazanmak, üst üste kazanmak, üst üste ya uzun bir süre yenilmemek bence bu Arjantin takımının ruhsal anlamda ihtiyacı olan şeydi. Baskıyı daha fazla arttırmaz çünkü zaten o baskı hep geçerli olacaktı. Fakat özgüvenlerinin artması bence önemli bir şey. Ve Onur'un da bahsettiği bu Messi ve fedaileri olayı biraz neredeyse sitcomlaştı. Ama onun da ben Arjantin milli takımı için çok pozitif bir şey beraberinde getirdiğini düşünüyorum.
Bağlayıcı.
Evet.
Bir de bu söylediğin yenilmezlik serisine 3 maça ihtiyaçları var. 3 maçta grup maçlarına tekabül ediyor. Zaten ondan sonra hani öl ya da devam et maçları oynayacaklar kalan bütün maçlarla. Ama o ilk 3 maçın yani kazandıkları takdirde, yenilmedikleri takdirde o 3 maçta zaten rekoru kırmış olacaklar. Bu şunun için de bir sebep bile olabilir. Yani sonuçta grup birinciliğinin çok anlamı, yani karşı tarafta Fransa büyük favori diye söylüyorum. Danimarka da gayet iyi bir takım olmakla beraber grup ikincisi olduğunda Fransa ile bir önceki kupadaki gibi çarpışıp dağılma gibi bir riskin varken son şampiyonla oynamak istemezsin. Tabii maçlar oynandıkça grubun durumuna da bakmak lazım ama öyle bir durumda son maça kadar hani zaten gruptan çıktım diyebilecekleri bir durumun olmadığı bir noktada onlar için itici bir güç olacaktır. Yani o aralığa sıkışmış olması da rekor ihtimalinin bence zaten o saatten sonra rekor kırdın, kırmadın, son 16 çeyrek zaten o maçların kendi başına yeterince önemi var yani.
Rekor kırdık diye sevinmeyecek son 16 maçını kazandı.
Aynen yani aynen.
Benim kupadan tek beklentim, en önemli beklentim şu Brezilya-Arjantin yarı finalini görmek. Ben böyle çok istiyorum bir Dünya Kupası'nda önemli bir Brezilya-Arjantin maçı.
Hazırlıkları konuştuk. Artık bugüne geçelim. Dünya Kupası başlıyor ve Katar-Ekvador maçına bakalım. FIFA Dünya Kupası'nda günün en keyifli maçı bugün kolay bir seçim tabii. Katar-Ekvador, zira tek maç var. Ama açılış maçı heyecanı benim için başka oluyor. Yani çoğunu böyle hatırlıyorum.
Benim için de.
Nerede izlediğimi, nasıl izlediğimi.
Benim için de yani ama maça da bağlı diyeceğim. O yüzden ama gene de maç maçtır diyeyim.
Ya şöyle, bu maç dördüncü gün olsa mesela izlememeyi bile düşünürüm ama açılış maçı olunca böyle bir saat önceden açıp bayağı izleyeceğim dikkatli dikkatli.
Bir daha ben şeyi merak ediyorum. Ekvador'u merak ediyorum bu arada.
Evet.
Gerçekten merak ediyorum.
Hemen muhtemel 11'leri de alayım ve
Ben Katar'ı daha çok merak ediyorum.
Onu da merak ediyorum, doğru.
Abi şu yüzden daha çok merak ediyorum. Biliyorsunuzdur siz de. Onlar uzun süredir kamp yapıyor. Yani biraz önce hani buraya gelen milli takımların işte çalışma fırsatı bulamamasından toparlanıp bir anda bu kupaya devam edecek olmasından bahsettik. Bu ciddi bir problem. Katar milli takımı bütün halinde çok uzun süredir bir 6 aylık süre zarfında çalışma fırsatı buldu. Zaten hani öncesinde de bu kupaya ne kadar hazırlık yaptıklarını, başka kıtalardaki şampiyonalara katıldıklarını, Gold Cup gibi şeylere katıldıklarını biliyoruz.
Copa America.
Ama direkt kupa öncesinde yani kapandılar ve bu kupaya çalıştılar. Bu her şeyi sağlamaz tabii ki. Yani bir anda alt seviye bir takımı 4 seviye atlatacak bir şey tek başına değil. Ama organizasyonlarını eğer yansıtabilirlerse, eğer hakikaten iyi hazırlandılarsa o tarafını artık sahada göreceğiz. O zaman biraz şaşırtıcı hale gelebilirler.
Abi organize bir takımlar. Ben anlattım birkaç kere Katar'ı. Yani gerçekten öyle insanlar hani çok böyle dağınık, disorganize bir takım bekliyorlarsa biraz yanılacaklar. Savunma yapmayı bilen bir takım. Tabii ki hücum anlamında kısıtlılar.
Biraz bir de hocaları İspanyol.
Barcelona'nın şeyinden almışlar, akademisinden almışlar onu 10 yıl önce falan. Zaten Xavi, Al-Sadd birlikteliği de çok şey kattı.
Oraya gelelim.
10 yıldır bu kupaya mı çalışıyorlar?
Evet, evet. Bir de şöyle bir durum var abi. The Athletic'in bir verisi var. Şöyle, her ülkenin en çok milli olan 20 oyuncusunun ortalama milli formayı giyme sayılarını almışlar. Ve burada tüm kupada en yüksek Katar. Yani birbirleriyle oynamaya bir anlamda en çok alışık takım Katar. Bu da herhalde bir katkı yapacaktır. Ekvador'u sorayım sana da. Caicedo var, Enner Valencia var, yine Brighton'dan Estupiñán var, Hincapié var, Leverkusen'li. Yani hiç fena bir takım görüntüsünde değiller ya.
Değiller. Bir de yani özellikle mesela Caicedo gibi bu sene esas hani çıkışını yapmış bir futbolcuyla beraber saydığın isim işte Hincapié olsun, Estupiñán olsun, bunların hepsi bayağı topçu. Yani hani ve Ekvator'un da bir şekilde bu grupta bir iddiası olabilir. Grup o kadar ekstrem bir grup değil. İşte Mane'nin yokluğu Senegal'i etkileyebilir. Hollanda yani iyi ama soru işareti gibi bir yerde. Bu maç Onlar için şey maçı yani. Biz gruptan çıkmak adayı mıyız, değil miyiz maçı. O yüzden de ben çok bayağı motive bir takım bekliyorum.
Baktığında bir geçiş oyununa sanki daha uygun gibi gözüküyor Ekvador. Sence Katar'a karşı bu işte kapalı bir savunmaya zorlanırlar mı?
Şimdi şöyle, ben aslında biraz ondan bahsedecektim. Katar'ın ben çok kapalı olmayabileceğini düşünüyorum bu maçta. Yani onların biraz kapalı demişken kapalı kutu hali benim için en azından var ama ben <coughs> araştırdığım kadarıyla Katar'ın biraz daha oynamaya niyetli olacağını, Ekvador'un buna karşı bir oyun, daha reaktif bir oyun oynamaya çalışacağını ve biraz böyle hani topu alan taraf Katar, karşılamaya çalışan, reaktif oynayan taraf Ekvador gibi bir denge içerisinde maçın gideceğini.
Bu arada biraz önce söylediğimin tersi de geçerli. Yani Katar için de oynamak isteyebileceği bir maç varsa, yani oynama niyetinde olacağı bir maç varsa o da bu maç zaten.
Tabii.
Hı.
Yani
Tabii ki. Ve biraz oyunun bu şekilde gelişebileceğini düşünüyorum. Benim beklentim en azından o. Ya bunlardan hani beklemek Ekvador'un işine yarayabilir diye düşünebiliriz ama bir garanti sağlamıyor sonuçta. Bakarsın gerçekten Katar'ın istediği oyun çok yani dikte eder hale gelirler ve ondan sonra oradan bir baskı çıkar. Gol bulurlar. Sonrasında Ekvador gol bulması gerektiğinde aynı o şeyi sürdüremez, aynı etkinliği sürdüremeyebilir. Ben ama biraz böyle kontrast tarzlar görebileceğimizi düşünüyorum. Her ne kadar maçın ismi ilk anda öyle düşündürmese de.
FIFA Dünya Kupası'nda Coca-Cola ile günün en keyifli maçını da böylece konuşmuş olduk. Evet, yavaş yavaş sonuna geliyoruz ilk kupasın ve Dünya Kupası heyecanını da hep birlikte Sokrates'te yaşayacağız. Heyecanlıyız ya.
ne olur maç?
Bence Ekvador alır ya.
Oğlum burası da Katar gibi oldu. Ha.
<laughs> Kapat çıkalım, yandık.
Gerçekten çok sıcak.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Ben Katar'ın kazanacağını düşünüyorum.
Allah Allah.
Evet.
Aa.
Ben
Duyum geldi.
iki takımın da gol bul, yani bu iki takım nasıl gol bulsun? Takımlardan birinin gol bulamayacağı bir mücadele olacağını düşünüyorum.
Abone olun. Dünya Kupası boyunca çok özel içerikler sizlerle olacak. Abone olun lütfen. Bildirimleri açın. 2022 Dünya Kupası başlıyor. Hoşça kalın.